Bildirim İstanbul'dan herkese merhaba. 23 Nisan günü İstanbul'da 6.2 şiddetinde bir deprem yaşadık. Kimimiz bu depreme evlerimizde, kimimiz sokaklarda yakalandık. Ama her ne olursa olsun hepimiz bundan çok fazla etkilendik, yeni travmalar oluşturduk. Özellikle çocuklarımız bizden çok daha fazla etkilendiler. Biz aslında bunu ülke olarak yıllardır yaşıyoruz, ara ara hatırlıyoruz. Fakat maalesef henüz yeterli tedbirleri alamadığımız için çok hazırlıksız yakalanıyoruz her zaman. Eğitime de birkaç gün ara verildikten sonra biz dün tekrar okullarımıza başladık. Çocukların bir kısmı korktukları için okula gelmek istemiyor. Bir kısmı okula geldi fakat çok fazla kaygılılar. Ya burada deprem olursa ne yapacağız diyorlar. Biz okulumuzda gerekli şekilde rehberlik servisimizle de birlikte onlarla konuşuyoruz, onları telkin etmeye çalışıyoruz. Fakat burada velilere de büyük iş düşüyor. Sizler de çocuklarınızla günlük hayatın aslında rutinlerini bozmadan biraz daha devam edebilirseniz onlar da bunu çok kısa sürede atlatacaklardır. Uyku düzenleri, yemek düzenleri bozulmadan devam etmek onların bu süreci kabullenmesi, alışması ve öğrenmesi açısından çok yararlı olacaktır. Bunlar benim düşüncem. Sözü Kürşat Hoca'ya bırakacağım. Bir de onu dinleyelim.